Evler 5 Plus'tan herkese kucak dolusu saygı ve selamlarımızla. Evet, şöyle bir baktığınızda A blok artık iç ve dış duvarları tamamen bitmiş durumda. Sadece balkonların tuğlaları da örüldükten sonra sıvaya hazır. Ve devamında B bloktan duvar örümleri giriş kattan başlayacağız. Evet, şu an C blokta Salih amcam, Günsel annem ve diğer tarafta da Mehmet abim, Narin annemin evindeyiz. İki güzel komşunun evinden. Onlara da kucak dolusu saygı ve selamlarımla. Bu güzel cennet, sahte cennette, bu güzel bahçe içerisinde, bu huzurda mükemmel gün batımını Büyük Anadolu Oteli'nin hemen üst tarafında Samos'un üstünden gün batımını izlerken sizler de bir telefon uzağımızdasınız. Bir alo dediğinizde bu projeden sizler de yerinizi ayırabilirsiniz. WhatsApp üzerinden bana alo dediğinizde veya mesaj yazdığınızda sizlere kafanıza takılan bütün soruları çözerek sizlerin de ev sahibi olmanızı sağlayacağız inşallah. Aynı zamanda YouTube kanalımıza abone olup <clears throat> bildirimleri açtığınızda günlük her aşamadan da haberdar olma şansına sahipsiniz. Gümüş Evler 5 Plus'tan bugünlük de bu kadar olsun. Sağlıkla, huzurla kalın inşallah.